Dün gece saat 2 ile 3 arası, 3 civarlarında malum bir şahıs buralardaki bizim esnaf arkadaşlar dahil olmak üzere bizim sadece dükkan çerçevelerine zarar vermemiş, sadece flama bayraklarımızı yıkmış. Ondan dolayı ufak bir şey var. Zaten biz herhangi bir zararımız şeyimiz yok ama zarar verdiği esnaf arkadaşlar var. Konuyla ilgili bu söyleyeceklerimiz bu kadar.
Duvara.